Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir kek tarifim var. Yoğurt ve süt kullanmadan yapıyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Hemen tarifime başlıyorum. Karıştırma kabına üç tane yumurta aldım. bir su bardağı şeker ilave ettim. Bütün keklerde olduğu gibi öncelikle yumurta ve şekeri yaklaşık mikserle üç dakika boyunca çırpıyorum. Şeker eriyip kıvamı kremamsı olana kadar çırptım. bir su bardağı sıvı yağ ilave ettim. Tekrar karıştırıyorum. Kuru malzemeleri eleyerek ilave edeceğim. iki su bardağı un aldım. Bardak ölçüm iki yüz mililitre. bir paket vanilya ekliyorum. bir paket kabartma tozu attım. Bir dolu tatlı kaşığı tarçın ilave ediyorum. Kek harcına bu malzemeleri eleyerek ekliyorum. Artık mikser kullanmadan spatula ile karıştırıyorum. Bu tarifte yoğurt ve süt kullanmıyorum. Kıvamı da oldukça yoğun. Elmaları yıkadım, kabuklarını soyuyorum. Elinizde hangi elma varsa onu kullanabilirsiniz. üç tane orta boy elma kullandım. Ortasının çekirdek kısmını alıp küp küp doğruyorum. Elmaların tamamını doğradıktan sonra güzelce karıştırıyorum.
Bu tarif için kare borcam tercih ettim. Üzerine bir yemek kaşığı sıvı yağ sürüyorum. Hazırladığım kek harcını döküp eşit bir şekilde yayıyorum. Bu arada fırını açtım. yüz yetmiş dereceye ayarladım, ısındı. Kek hazır, artık fırına gönderiyorum. Benim fırınımda yaklaşık otuz beş dakikada keki pişirdim. Fırından fırına bu süre değişiklik gösterebilir. Kontrollü bir şekilde pişirin. Kek soğuduktan sonra kare kare dilimliyorum. Bir dilim alarak sizlere de göstermek istedim. Elmalı, tarçınlı, süt kullanmadan, yoğurt kullanmadan yapabileceğiniz en güzel kek diyebilirim. Kek tamamen soğuduktan sonra üstüne pudra şekeri serpiyorum. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca videoma beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Başka tariflerle yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.